Selam millet, ben Ataberk. Bu videomda sizlere Minecraft Pocket Edition 0.16.0'da Mine-Cars modunu tanıtacağım. Mine-Cars modu Minecraft Pocket Edition'ınıza 5 tane farklı araba ekleyen ve bununla arkadaşlarınızla birlikte oynayabilmenizi sağlayan bir harita. Hemen şimdi o haritamıza geçelim. Burada videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada 5 tane arabayı gösteriyor sizlere. Burada da ismini falan yazmış arka tarafta. Ve akşam yap diyor oyunu. Bakalım time set akşam yapalım. Time set night. Hop. Night. Tamam, şimdi akşam olmadı da sanırım. Akşam üstü saatini ayarlamış. Her neyse, şimdi onunla uğraşmayalım. Buradan arabalarınızı alıyorsunuz. Dur bir dakika. Ha, az sonra hava kararır muhtemelen. Arabanızı oradan alıyorsunuz. Buradan da anahtarlarınızı alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada da anahtarlar var. Anahtarları aldıktan sonra anahtarla arabanızı sürebiliyorsunuz ve akşam niye olmadı bilmiyorum. Hiç Pocket Edition'da kod kullanmadım açıkçası. Sadece az önce Game Mode kullandım. Bu şekilde şirin şirin minnoş minnoş arabalar ekliyor oyununuza. Kutu kutu. Hemen şimdi bir tanesini telefonumdan bindirdim. Onu bir kullanalım bakalım. Şöyle tabletimizi koyalım şuraya. Hatta dur şöyle koyalım. Ha tamam. Şöyle izlesin. Hemen elimize oyunda key'imizi alıyoruz ve ondan sonra dur lan ne oluyor? Lan ne oluyor dur. Dur ters binmişim arabaya. Ha tamam. Bu şekilde arabanızı sürebiliyorsunuz. Cidden çok eğlenceli. İzlemesi bile çok eğlenceli lan baksanıza. Çok güzel. Bu şekilde işte arabanızı sürebiliyorsunuz. Şimdi ben anahtarımı bırakacağım ve kendim tabletimden deneyeceğim bakalım. Umarım sesim çok az gelmemiştir. Hemen bir sarı arabaya binelim. Dur yeşile bineceğim ben. Gel gel yeşil. Buna da ters bindik. Gördüğünüz gibi elimde anahtar varken oluyor fakat yokken olmuyor. Şöyle bir düzeltelim arabamızı ve şu diğerlerini çarpa çarpa gidelim. Tamam, şimdi map'imizi bir sürelim bakalım nasıl bir map'miş. Bu Halloween map'i, bu map'in özel Halloween map'i. Bu arada Halloween'u kutlamıyoruz. Sadece şey olarak ben özel olsun diye, farklı olsun diye şey yaptım. Çünkü yeni çıkan map daha güzeldir diye düşündüm. Bu şekilde bir mağaraya sokuyor bizi. Vay güzel abi ya. Böyle kendi maplerinizde yapıp arkadaşlarınızla yarışabilirsiniz. Bu arada arabanın süspansiyonları fazlaymış. Oh ne güzel sürüyorum lan. Çok şirin sürdüm sanırım. Bayağı hoşuma gitti araba. <laughs> Evet, tam bir Halloween map'i kesinlikle. Aha dur, orada bir yol var. Dur ona bineceğim. Ona gireceğim. Çünkü <laughs> önümdeki yol çok düz. Dur bir şeyde F5'te oynayacağım az sonra bir de. F5'te nasıl görünüyor bakalım. Ha, pek bir olayı yokmuş bu tarafın açıkçası. Buradan da arabanızı şey yapabiliyorsunuz ve bu arabanın süspansiyonu cidden çok fazla. Hepsi tüm arabalar aynıymış ve bu şekilde sıkışabiliyorsunuz. Ondan sonra onu da söyleyeyim ya, sıkışırsanız başka bir arabaya binmeniz gerekiyor. Yoksa 2 saat arabanızı çevirmeye çalışmayın. Evet, bunda da sıkıştım, harika. <laughs> Şimdi orange'ı kullanalım. Bunda da sıkışmam umarım. Ha, tamam şöyle, tamam çok güzel. Bu şekilde oyununuza 5 tane güzel araba ekliyor. Bayağı keyifli. Arkadaşlarınızla oynayabiliyor olmanız oldukça keyifli zaten. Şimdi F5 değil de ben direkt şunu izlemek istiyorum. İzlemesi çok eğlenceli çünkü. Çok şirin değil mi ya? Hemen elime bir araba alayım, şeyini alayım. <laughs> Tamam çok eğlenceli, dur.
Of of. Ne güzel yönetiyorum be. Abi 4 elim olsa bu kadar iyi yönetemem. Öyle diyeyim size. Şuradan girdik. Dur şuradan çıkacağız. Karşılamalıyım kendimi. Oh. Oha çok güzel <laughs> yönetiyorum. Bir elimde tablet, bir elimde telefon. Dur lan dur, çarptım. Olamaz. Çarptım ve burada takıldım. <laughs> İnelim şuradan ve diğer arabaya geçelim. Nereden? Carrot on a stick diyor. Dur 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 dur, aman çarpmayalım. Lan yetişemeyeceğim. Olamaz. Kaçırdım. Şöyle bir geri dönelim bakalım. <laughs> Baya çok şirin görünmüyor be. Uzaktan çok şirin görünüyor bence. Dönemiyorum. Ha, dört elim olsa ne güzel yönetirim be. İşte insan olmanın zararları.
Her neyse arkadaşlar, açıklamadan map'i indirebilirsiniz. Bayağı keyifli ve güzel bir mod olmuş. Burada şu vardı ama ben bunu tanıtmayı unuttum sizlere. Şuna basıyordunuz. Aha, her şeyi kırdım zaten, tanıtmaya gerek kalmadı. Şuraya basıyordunuz. Şuradan düğmeden ışıklar yanıyordu. Fakat sanırım ben az önce bozdum. Fakat sanırım. Evet. Ha, bozmamışım. 2, 3. Bu şekilde 3 tane düğmeyle, pardon, 3 tane ışık yanıyor falan. Yani 3 2 1 start anlamında. O şekilde güzel bir map ve harita yapmışlar. Burada indirdiğiniz 3 tane dosya olacak. Bir tanesi MC World, yani bir tanesi dünya, bir tanesi, iki tanesi de MC Pack uzantılı Behavior Pack ile Resource Pack. Behavior Pack ile yani MC Pack'leri kuruyorsunuz, ardından da World'u kuruyorsunuz ve oyunuza giriyorsunuz. Bu şekilde benim oynadığım gibi oynayabiliyorsunuz. Kurmayı beceremeyen varsa önceki videolarımda anlattım nasıl şey yapacağımı, nasıl yapabileceğinizi. Bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.